Günaydın arkadaşlar. Size koyun manzaralı bir video çekmek istedim. <laughs> Koyunu görmüşken göstereyim dedim daha doğrusu. Az önce paylaştığım şey hakkında. Şimdi ben de yaptım yağ paylaşımı falan. Yanlış yapıyoruz. Doğru değil. Çünkü stokçu insanları unutuyoruz. Hani evinde olmayan, işte yağ bitecek olan, hani gidip alsın falan diyoruz. Şu an biz yağ bulamıyoruz hiçbir yerde. Sıfır yağ ile kalan insanlar olmuş. Komşudan yağ almak zorunda kalan, yağ bitmiş olan insanlar var. Dün kardeşim toptancıya gönderdik işte. Hani dedik uygunsa fiyatı al. Fiyat bir kere çok pahalı. 160 liraymış bizim toptancıda, yani ucuz dediğimiz yerlerde. Zaten marketlerde hiç bulamıyoruz. BİM, A101 hiç reyonda yok yani. Artık bunun yüzüne kan çıkacak neredeyse. Kozan'da falan çok kötü olaylar oldu. Yani toptancının da söylediği söz. Abi evinde şu an kullanacak yağın varsa asla alma demiş. Kömürcünün de söylediği aynı şekilde. Kömürün torbası 140 lira Adana'da. Başka nerede ne kadar bilemem. Bebeğimiz var aşağıda biliyorsunuz. Hani onlar sobayı yakmak zorundalar. Kardeşim birkaç torba almış herhalde. Bir iki torba da zaten yaz geldi diye düşünüyorduk ama gelmeyecek. Bir kar falan bekleniyor. Tekrar hava şartları değişecek herhalde. İklim değişikliği de oluyor. Allah yardımcımız olsun ama ne olur yani şu stokçuları gördüğünüz yerde rencide edin ya. Vallahi siz de stokçulardan olmayın. Hani annem bana kızıyor stokçuyum diye. Bizim evde mesela bitmemiş bir yağ kutusu varken ikinciyi aldığım için stokçu oluyorum. 6 teneke 8 teneke alanlar varmış. Ya bir kere o kadar alacak paramız yok yani. O kadar stok yapacak paramız yok. Hani en azından ikinciye iki katı parayı ödemeyelim dedik. Merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Manzaramın güzelliğine bakar mısınız bugün? Bu koyun böyle güneşli günlerde yaklaşık bir aydır çıkıyor bu bahçeye. Burası bizim yan tarafta eskiden kimsesiz çocuklar yurdu olan, daha sonrasında birkaç evre değiştirmiş olan bir yurt var. Şu an orada Suriyeli erkek çocuklar kalıyor. İşte böyle ergenlik çağında delikanlı, herhalde 18 olmayan çocuklar burada kalıyorlar. Kadın sığınma evi var yine az ileride. Burası da böyle oradan bir arta kalan boş bahçe. Şöyle göstereyim. Şu binalar. Buranın galiba müdüründe bir değişiklik oldu. Eski müdürün yüzünü bile göremezdik. Hatta bir şey söylemek istediğimizde söyleyemezdik. Ayşe size çok şikayet ediyor farkındaysanız. Şöyle gösterebilecek miyim? Şu çöplük alan. Yani burası yine bakım yapılmış hali. Eskiden daha pisti. Şöyle şurada bir zeytin var ama zeytini yok galiba.
Şurada kocaman trafosu var mesela. Şu trafo beni çok korkutur. Büyük boy trafo, o da büyüklüğünde. İşte adam burada koyun besliyor, kuzu besliyor. Büyük bir ihtimalle bu işte 3 ay sonra mı yapıyor? 3,5 ay sonra falan kurban olarak kesilecek. Buradaki otları değerlendirmeye çalışan bir müdür. Aklıyla bin yaşasın valla. Böyle de koyun sesi duyuyoruz biz. Son yıllarda karga sesleri arttı. Kuş sesimiz var, şükürler olsun. Şu ağaçlara geliyor sürekli kuşlar. Ama şimdi de karga seslerimiz var. Arada bir onları da net bir şekilde duyuyoruz ve sürü halinde böyle beşer onar sürüler halinde uçuyorlar. Şimdi bir de koyunumuz oldu. Size bunu göstereyim dedim. Bugün Ayşe okula gitti. Ben götüremedim. Dün değil önceki gün hatırlıyor musunuz, bir markete gittim demiştim. Yağ sormaya. Bulamadım da zaten, boş yere yürümüş gelmiş oldum ve ayak parmağım çok şiddetli ağrıyor. Böyle ayağın ortasına doğru parmağın kökü. Bilmiyorum hani bizde genetik annemgilden gelen bir hastalık var. Eklem ağrıları ile ilgili. O mudur yoksa bir de bende kemik kisti var. Oraya mı gitti bilmiyorum. Yorgunluktan, ayakkabıdan olur mu onu da bilmiyorum. Rahat bir spor ayakkabı vardı ayağımda. <clears throat> Yani sözün özü kardeşim götürdü bugün okula arabayla. Lan dedim, bu şey yapanlar, servisle okula çocuk gönderenler hiç çocuğa okula çocuk götürüyoruz demesinler yani. O kadar büyük rahatlıkmış ki. Zaten ben erken kalkıyorum, sabah namazına saat 6'da kalkıyorum. Kalkma işi zor değil. Namazımı kıldım güzelce, tesbihimi falan çektim. Ayşe'nin işte beslenmesini hazırladım. Tost istemişti, sonra ondan vazgeçtik. Lor kavurması götürecekti, onu da götüremedi garibim. Şöyle bakın. İşte bu çocuklar burada gezinip duruyorlar. Şurası futbol sahası. Türkçeleri net değil. Hani bazıları önce gelmiş herhalde, daha iyi Türkçe biliyorlar gibi ama hiç anlamayan da var böyle seni. Bazen bir şeyler söylemek zorunda kalıyoruz. İşte burayla ilgili müdürünüze söyleyin falan filan diyoruz. Getirip buraya çöp döküyorlar. Öyle. Bugün rahatım. Bugün hanımefendi oldum. Ve seneye gerçekten nasıl imkan bulurum, iş mi bulmam lazım, iş mi bulmalıyım bilmiyorum ama şu Ayşe'nin servis işini halletmeliyim bence. Okulu daha da uzaklaşacak çünkü. Hani sağlıklı bir insanın bile her sabah akşam çekilecek çile değil. En iyisi servise vermek diye düşünüyorum. İnşallah yapabilirim.
Neyse ben şimdi gideyim kendime kahvaltı hazırlayayım. Saat geç bu arada, 10'u geçti galiba. Ben biraz yattım çünkü tekrar Ayşe gidince. Evin içi soğuktu. Bir de ya kalkıp gezemiyorum, iş yapamıyorum ayağım ağrıdığı için. Yatmayı tercih ettim. Şimdi bir dünkü gibi yine bir menemen yaparım kendime. Yanına da pancar haşlayacağım yine. Benim kahvaltı menüleri pek değişmez. Artık peynir olmayacak. Ne yiyeceğim bilmiyorum. Bakacağız. Görüşürüz. Evet, şöyle güzelce menemenimi yapıyorum. Size bir şey söylemek istiyorum ya. Neyse yumurtadan sonra söyleyeyim. Bu annenin bir itirafı. Bugün kendi kendime itiraf edebildim de. Esas bunu gidip bir psikoloğa <laughs> itiraf edebilmek lazım herhalde. Ve çayım da kaynıyor bir yandan. Çayım kaynıyor ama size o koyunlu videoyu çekerken pancarım yanmış. Çok üzüldüm. Bir geldim her yerde yanık kokusu. Bunu da koku zaten almıyor ya, bu tarafa gelmedi mi ben mi almadım artık bilmiyorum. Pancarlarım gitmiş. Sadece menemenle zeytine kaldım. Evet, soframı hazırladım. Menemen, zeytin. Sonrasında da şöyle kivi yerim. Evet, itiraf diyorduk. İtiraf arkadaşlar, ben Ayşe evde olmadığı zamanlarda, Ayşe okuldayken çok derin bir depresyona giriyorum. Hani bu okula çocuklarını atıp kaçan videolar falan var ya. Bunu beni tanıyanlar çok iyi bilir. Yakınlarım çok iyi bilir. O tarz videolardan nefret ediyorum ve gerçekten böyle anne var mı? Hani çevremde birebir tanıdığım kadınlar da var. Ya evet, çocuklar evdeyken olmuyor ya. Hani onlar okula gittiği zaman düzenimi oturtturabiliyorum. Hani atıp kaçma değil de hani ben böyle yorumlayabilirim. Bana o kadar ters geliyor. Düşünün yani. Çocuk evde yokken ben bir huzursuzum ya. Hani dışarıda ona bir şey olacak korkusu da değil bu. O kadar onunla yapışık ikiz gibi olmuşum ki ondan başka hiçbir şey ve hiçbir kimse yok hayatımda. Bu büyük bir ihtimalle hani çok fazla asosyal olmakla alakalı bir durum herhalde. Yani işin yok, çalışmıyorsun. Kocan yok, çocuğun dışında vakit geçireceğin. Veya ne bileyim evde iş yapabiliyorsun, yapamıyorsun. Beden pek müsaade etmiyor açıkçası bu aralar. Veya ben yine tam derin depresyondayım ve iş yapabilecek durumda değilim. Her gün bir yerimin ağrıdığını hissediyorum. Bilmiyorum artık. Bugün onu keşfettim. Ayşe evdeyken ben çok mutsuzum. Ayşe'nin bu kadar okula gitmek istemesi beni çok üzüyor. İşte okula göndermemek için bahaneler arıyorum. İşte geçen mesela 2 haftadır, 2 haftaya geçkin çocuk okula gitmedi. Bir hafta kendisinin karantinası, bir hafta benim karantinaya uydu. 2 hafta gitmedi. Şimdi de işte bugün de Yani kızım özür dilerim götüremiyorum, ayağım çok ağrıyor falan filan dedim. Dayısını aradı tuttu. Dayım evdeyse beni götürsün. Dayısı evdeymiş. O da yani çok zoraki evet dedi. Çünkü adam izinli evde yatıp yatması gerekirken sabahın köründe kalktı Ayşe'yi götürdü. Allah razı olsun. Ayşe'yi kıramadığı için evet demek zorunda kaldı yani bence o da. Yani şey olmuş olsa hani götürüp getirmesi zaten sıkıntı ediyorum da hadi servis olmuş olsa bile ben Ayşe evde yokken çok rahatsız ve huzursuzum. Bu hiç normal bir durum değil. Ayşe'nin benden ayrılması lazım. Bunu bana hatta söyleyen arkadaşım yani hani çocuklarda yanlış bağlanma oluyor ya. Yanlış bağlanan burada benim. Ayşe bana hiçbir zaman o hani bırakamayan, okula gidemeyen çocuklar vardır ya, ana sınıfında bıraktığında salya sümük ağlayan, işte eve gelmek isteyen, annesini isteyen. Ayşe hiçbir zaman öyle bir çocuk olmadı. Hani birkaç kere böyle bir yere giderken falan yengesine bırakırdım. Asla sorun çıkarmazdı. Geldiğimde çok mutlu bulurdum. İşte okula bıraktığımda yine öyle. Ana sınıf öğretmeni Abdullah Hoca çok sağ olsun, çok iyi bir adam. Çok severim onu. Zehra Hanım hadi, hadi gidin artık diyordu adam. İlk günden gönder. İlk gün oralardaydık. Bir şey demedi. İkinci gün herkes gitti. Gitmeniz lazım Zehra Hanım. Yani ben şurada dursam çocuk sizi görmesin ama. Çocuk zaten çok mutlu. Bak diyor Ayşe'nin hiçbir şeyi yok. Ayşe Melek derler işte ona hep okulda. Ayşe Melek çok iyi, hiçbir şey yok. Lütfen gidin artık. Hocam tamam ben hiç Ayşe'ye gözükmeyeceğim. Şurada dururum diyorum. Bahçenin bir köşesinde bekledim gizli gizli. Yani benim eve kadar gelmem bir haftayı buldu arkadaşlar. Ayşe çok rahat. İlk okula götürdüğüm gün. Anne şimdi sen gidecek misin dedi. Yok kızım bugün gitmiyoruz dedim. Bugün buradayız dedim. Ha tamam dedi. Gitti gayet rahat oynadı. Dışarıya çıktığı zaman bana bir baktı, el salladı falan. Ertesi gün bugün gidecek misin anne dedi. Gideceğim dedim. Öğretmen kabul etmiyor, gitmek <laughs> zorundayız dedim. Ondan sonra bahçeye çıkınca yine bir etrafına şöyle bir bakındı. Ben yokum. Normal arkadaşlarıyla oynadı etti. Çok sosyal bir çocuk, bana çekmemiş. Kime çekti bilmiyorum. Öyle. Yani bu kötü bir durum. O yüzden itiraf diyorum bunun adına. Aşmam gereken bir durum. Seneye bu çocuk ortaokula başlayacak. Allah kolaylık versin inşallah. Evlat yetiştirmek zaten çok zor. Yalnız başına yetiştirmek daha da zor herhalde. Ben hani fazlasıyla böyle yüküm yetmiyormuş gibi daha da bir de işin içine manevi yükü sokuyorum. Halbuki çocuk okuldayken sen rahat rahat keyfine baksana. Çayını yap, kahveni yap, keyfini yap, videonu çek, kitabını oku. Yok o evde yokken ben hiçbir şey yapamıyorum. Yani iş de yapamıyorum. Kendime de vakit ayıramıyorum. Ders de yapamıyorum. Ben hiçbir şey yapamıyorum o evde yokken. Planlarım hep o evde varken üstüne. O mesela şu an içeride oturup ders yapıyor olsaydı ben belki kendimi iyi hissediyorsam çıkar dışarılarda bir şeyler yapabilirdim. Ama o okuldayken ben böyle yataktayım. İşte elimde telefon video izliyorum. Şu anda da saat 11 galiba. Yani az sonra da okula almaya gideceğiz zaten. Ben yine gidemeyeceğim tabii. Kardeşim önce beni bir teste götürür herhalde.
Test sonrası negatif olmuşuzdur diye düşünüyorum ama olmuşumdur. Ama öksürük ve boğaz ağrısı dün gece çok kötüydü mesela yine. Boğazım yanıyor. Ben bunu şöyle sigara 11 yıl önce bırakan biri olarak şunu söylüyorum. Sigara içen birinin dumanı boğazıma dolduğunda ne hissediyorsam onu hissediyorum. Boğazıma böyle yapış yapış duman girmiş gibi oluyor. İşte onu bir doktora bilmiyorum. Doktor göremiyoruz gerçi testte de. Artık sağlık ocağının doktoruna mı gidebilirim? Bu ayakla bir yere de gidemiyorum. Kardeşim başında beklemez bir sürü zaman. Artık o sonraya kaldı herhalde. Gargara falan yapıyorum. Kombu çayım var evde. Daha doğrusu kombu çayı değil artık. Kombu sirkesi var. Ondan gargara yapıyorum bol bol. İnşallah iyi olur. <clears throat> Neyse domatesim, menemenim bayağı soğudu. Ben kahvaltıma döneyim. Evet, biz test sonucumuzu aldık. Negatif çıktı. Ben aşkımla kavuştum. Şu an kucağımda benim aşkım. Büyük aşk da orada oturuyor. Bu da en büyük aşkım. <laughs> Bu zaten temizdi.
<laughs> Cillop gibiyim ben.
Negatifi görmek istedik ya. Aslında günlerdir iyiyim ama şükürler olsun.
Çaldım çocuğu.
Negatif olunca iyi oldu böyle.
Oh.
Rahat rahat geldim.
Burada.
Aşklarıma sarıldım, bir öptüm.
Vurdu arkadaşlar gözlüğüme.
Şu ele bak, ele ele. Çok tatlı bir yeğenim var da işte babası izin vermiyor, gösteremiyoruz.
Hele yüzü bir görseniz var ya.
Göremezsiniz. Evet. Maşallah ben görmeyeli 15-20 gün oldu. Büyümüş ve emekliyor bu ya.
Neredeyse anne. Emeklemek yani.
Emekliyor işte.
Emeklemek böyle yani.
Emekliyor çocuk, 2 kilometre yol kat etti.
Ali çek şu ayağını bak ayağını.
Oy maşallah, Allah'ım esirgesin. Hiç kendini kıpratamıyordu 15-20 gün önce. Ben gelmeyeli bayağı olmuş ya.
Ay şu altına bakayım mı?
18 gün Ayşe'nin hasta olması.
Annesi olsun.
Ondan önce de gelmedik ama kaç gündür gelmiyoruz bilmiyorum. Ama beni unutmamış aşkım. Benim minik aşkım beni unutmamış. Neyse biz bu akşam bu yeğenlerle hasret gideririz.
Aşırı. Arkadaşlar aşırı hızlı gidiyor. Bildiğiniz jet motorundan hızlı. Hayır arkadaşlar. Hayır. Cız. Arabalara da geç. Arabalara da cız.
Alper hoş gel baba. Gel gel gel.
Gel. Arkadaşlar şu minnoş ayakları, şu minnoş bu bir şeye bakar mısınız ya?
<laughs> Bu bize bakmasınlar.
Hayır. Evet.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz çocuklarla takılacağız biraz.
Uçtu ya.